Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Besiege'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi en son burada kalmıştık. Şu tahta kütüklerin iki tanesini en az buraya koymamız gerekiyordu. yüzde ellisi diyor, bir tane diyor. Yok, iki tanesidir. Dört tane var. Bilmem, belki bir tane koyunca da olur. Bakacağız. Şimdi burada aklıma şöyle bir şey geldi. Öncelikle şuradan aracımızın birini bir alalım. Küçük araçla hallederiz burayı. Şimdi bak, küçük aracın topunu sökelim. Topun durmasına gerek yok. Dur. Sil değil lan, bir dakika. Şuradan silgiyi ver. Şimdi buna şöyle yapacağız. Geçen bölüm tutucu diye bir alet vardı zaten. Onu kullanmıştık. Aha şu. Tutucuyla tutabiliyoruz. Sıkıntı yok. Pistonla buna şey yapacağız. Bak şimdi bir şöyle piston. Tamam mı? Bir tane de böyle piston koyup buna da tutucuyu takacağız. Şimdi bak bir deneyelim. Aracı bir salayım. Dur. Pistonun tuşu ne? J. Yok, ayırıcı değil lan. Piston. H. Bak şimdi H'ye bastığım zaman ileriye ve yukarıya uzuyor. Tam istediğimiz bu. Bunu zaten bu şekilde kaldırıp koyarız diye düşünüyorum oraya. Gerçi dur lan, yetişmez bu. Ha, dur o zaman şöyle yapacağız. Şunu şuradan bir kaldırayım. Şimdi bu ileriye doğru uzuyor. Gerçi ileriye doğru uzatmaya gerek var mı? Uzasın gene ileriye doğru ya. Uzasın. Tamam, ileri ve yukarı. Şimdi bunun üstüne bir pistonla koyarız. Ama bununla şeyi tutabilir miyiz? Kütüğü tutabilir miyiz? Kütüklerin yüksekliği ne kadar? Bence tutarız ya. Yani ya tutacağız ya da tutamayacağız. Bakayım şimdi. Bence yeterince yükseğe kaldırıyor. Ama şöyle bir problem olabilir şimdi. Kütüğü en üstünden tutacağımız için tuttum. Yalnız kütük sağ olsun, aracı döndüremiyoruz. Bas bakayım E'ye. Abi bir tanesini götürmem yeterliymiş lan. Ulan yaptık ha. Baya basit oldu yalnız. Bu ne hocam? Ne yapacağız? Koyunların yüzde seksenini öldür. Öldürürüz. Kolay iş o. Bekle. Direkt benim nerede o savaş makinesi? Ver bakayım şunu. Çok iyi bu araç ya. Vallahi kendim yaptım diye demiyorum. C'ydi galiba şeyin tuşu. E koyunları öldürmek kolay ki. Zaten bana doğru geliyor bunlar.
Dur oğlum, aracı kıracağız lan şimdi. Ağacı söktük orada. Bir de sıkayım en son bir de, tamam. Burası da kolaydı. Harbiden bayağı kolaydı lan burası. Oo, oraya mı gideceğiz hocam? Tamam, oraya bizim küçük araçla çıkarız ya. iki dakikalık iş o. Aa, aşağıda okçular varmış. Çakallara bak. Tamam, sıkıntı yok. Vardım ki ben buraya. Geldim. Abi de nereye gideceğiz buradan? Aşağı atlayacağız. Atlayayım. Araba kırıldı lan. Neyse olsun, biz göreve geçtik. Okçular varmış köşede, görmedim ben. Kenarda daha doğrusu. Ne yapacağız hocam? Burayı mı yok ediyoruz? Ne diyor? Her şeyin yüzde altmışını yok et diyor. Yok ederiz. Bizim ben, nerede benim pompalı araç? Pompalı araç ne lan? Savaş aracı şu. Şunu ver bakayım bana bir. Bunları şurada bir deşelim. Gelin lan. Hayırdır oğlum? Ben her şeyin yüzde yetmişini yok ettim sayarım yani. Yalnız galiba bununla biz yok edemeyeceğiz. Benim araç sökülmeye başladı çünkü bak. Her yere ayrı oynuyor. Kırıldı şu an. Muhtemelen ateş edince güce dayanamadı, kırıldı. Şöyle gidip kafa atsam duvarı kırar mıyız? Yok, bekle, bununla olmaz o zaman mı? Bekle. Topla şey yapalım. Nerede benim diğer araç? Şu. Bununla buradan top sıkalım. Yok, bu daha kötü oldu. Gerçi şu adamları öldürüp evleri de patlatırsam bence okey ya. Yalnız tekerin altına adam sıkıştı. Ceset. Tamam, çekilin lan bir. Açıl bakayım. Evleri bir yıkalım. Zaten gidip tak diye çarptım mı yıkılıyor. Aa bir dakika, benim bir tane tuşumda şey var hala. Top. Hangi tuşa atamıştım ki ben onu? B miydi? C tuşu normal ateş tuşuydu zaten. Şu aşağıdaki topu hangi tuşa atadıydım lan? Allah, tuşunu unuttum. Hatırlamıyorum. Tamam, bu evi de yıktık. Şu arkadaki evi de yıkayayım. Gideyim öbürünü de yıkayayım. Dur lan. Bekle aslında. Bununla burayı yapamayacağız bu arada. Mancınıkla topu bir koysam acaba indirir miyiz? Kaleye vursam direkt şu bombayı. Vurabilirsem tabii.
Yok, insanlara vurduk, bir dakika. Biraz daha şöyle geriden at şimdi. Oy. Ama işte hareket etmiyor bu. Bizim aracın başka bir özelliği kalmadı. Şöyle bir şöyle bir <laughs> aracı bir deli deli edip lan yapılır aslında, yapılmaz değil. Ama kırdım aracı artık, kıpırdamıyor. Çok iyi vurduk da dur. Küçük araç hiçbir iş yapmaz burada. Buraya ayrı bir araç mı yapsak ya da şununla alırız gibi. Bununla dur bakayım, şansım bir daha deneyeceğim. Şimdi biraz daha yaklaşayım iyice kaleye. Ha, şimdi ateşledim. En azından kalenin ön duvarını kırdık bayağı bir. Kekoları da temizlersem. Tam evleri de yıkarsak bence alırız. Yaraladık zaten. Böyle işte parçalar kırıldığı zaman böyle aracın bak altına falan giriyor ya, o problem. İlerleyemiyoruz. Harbiden takıldık lan. Yok oğlum, bu araçlarla olmaz. Buraya sıfır araç yapacağız, bekle. Ee, bir tane tuş vardı. Aracı sıfırlıyordu. Hangisiydi lan o? Makine indir değil. Hareket ettir değil. Yeni sıfır araç yapmak için bir tane tuş vardı. Döndürmek için değil. Allah Allah. Neredeydi lan o? Makineyi yok etme. Neyse şuradan şu küçük aracı alayım da. Bir tane tuş vardı. O tuşu görmüştüm de nerede Allah bilir. Şimdi komple bir silelim bunu bir. Şimdi büyük bir tane araç yapacağım. Canavar kamyon gibi bir şey olacak inşallah. Şimdi bak büyük tekerler falan var. Bak. Motorlu büyük teker diyor. Motorsuz teker var. Motorsuz büyük teker. Harbiden büyükmüş. Şimdi şu aracı şöyle biraz bir yukarıya alalım. Şimdi şöyle yapacağız. Gene şuradan tahta kullanacağız tabi. İki parça öne, iki parça arkaya. Böyle bir parça şöyle yana. Gerçi büyük bir araç olacaksa büyük bir şey yapmak lazım. Dur. Şunu sök. Arkası şöyle üçlü olsun. Tamam mı? Bir de büyük teker takacağız. Arkası şöyle üçlü. Şimdi öne de şöyle ikili koyup buralara da sağa sola döndürmek için şu şeyleri ekleyeceğiz. Umarım doğrudur yönleri. Ekledim. Şimdi büyük teker. Böyle buna büyük teker koyacağız. Tamam, ön tarafla arka taraf hemen hemen mesafesi aynı. Şimdi bunu buradan sağlamlaştıralım. Azıcık bir şey yapalım. Şuradan şöyle bir ek parça yapayım.
Şimdi bak. Burası tamam. Şimdi bu aracın asıl gücü bir şeyleri ezmek olacak. Bunun silahı olmayacak. Bunun sağlam yapmamız lazım. Şimdi buna parça olarak ne ekleyebiliriz? Aslında buna roket ekleyebilirim lan. Su topu değil. Nerede o roket vardı? Aha, patlayıcı roket. T ile ateşleniyor. Önüne şöyle roket koyayım. Yönü doğru mu lan bunların? Doğru. Önüne roket koyalım. Tamam mı? Ekstra roketlerin altına da diken koyayım hadi. Ulan güya silahsız olacaktı bu araç. Geriye kalan yerlere de full zırh ekleyeceğim. Ahşap panel ne hocam? Ya bu böyle direkt tahta parçası kapatıyor. Tamam, bize şuradan metal levha lazım. Şunu bir döndür. Şu aracı bir zırhlandıralım. Hem biraz daha ağır bir araç olmuş olur. Hem de şöyle zırhlı olsun. Hatta şu yanlarını da zırhla, zırhlayalım. Konuşamadım lan. Şu tarafını da. Mis mis. İç taraflarına uğraşmayacağım. Gerek yok. Şu boşluklara da şöyle karelerden atalım birer tane. Maksat boş kalmasın. Hatta bak şöyle arkasını da doldurayım. Bayağı sağlam oldu ha. Görsel olarak sağlam. Sadece önde roket olsun. Roketin tuşu neydi lan? T. Hadi bakayım roketi koyunca ne olacak, hop. Aa, bunlar direkt fırlayan roketmiş lan. Ben şey zannettim. Böyle yani sabit duruyor. Araç niye kıpırdamıyor? Araç ileri geri gitmiyor oğlum. Sebep? Bozduk mu lan aracı? Aa, araç kıpırdamıyor. Niye kıpırdamıyor ki bu? Bu tekerleri döndürmek için başka bir şey mi lazım acaba? Ulan bir saattir boşuna mı uğraşıyoruz? Dur. E ben şu bizim araçla şansımı bir daha deneyeceğim. O tekerler niyeyse bak şu dönme işareti yoktu o tekerlerde. Belki farklı bir sistemle döndürülüyordur. Güzel kırdığımı düşünüyorum şahsen. Şimdi evleri kıracağım ufak ufak. Bu araçla alacağız burayı. Tamam, yeni araçla uğraşmayacağım. Bunu hemen kırdım. Çok evlerin böyle içine içine girmeme gerek yok. Zaten dokununca kırılıyor hemen. De benim araç da kırılmış biraz. Onu da kırdık. Bunu da kırdık. Şöyle bir döneyim. Maksat şu parçalara takılmak istemiyorum. Takılınca kalıyoruz çünkü. Şöyle dön bakayım. Şuna bir değ.
Şunu kırınca yetecek mi? Yetmeyecek bak işte. Sıkıntı bu. Asıl büyük kısım şu kale. Bekle aga. Bu kaleyi kırmamız lazım. Şimdi nasıl bir şey yaparız? Bunu silahını değiştirsem. Gerçi gene pek bir işe yaramaz ki. Yani en iyisi mancınıktı şu an, en verimlisi. E, mancınığın etrafına ekstra silah koyabilirim zeminine. Aa harbiden niye koymadıysam lan daha önce. Hiç aklıma gelmedi bak ha. Şöyle bak, bunu şöyle çevireyim. Ama bekle, şunu birazcık şöyle bir içe arkaya doğru çekelim. Arbaletleri koyacak yer olsun. Tamam bak şimdi şöyle bir arbalet döşeyeyim. Önüne. Her yerine koyayım şöyle. Bunlar da şöyle yana baksın. Aa, buraya da konuyormuş lan. Dur öbür tarafı ayarlayacağım tekrar. Dur şurayı bir tık daha öne taşıyacağız. Tamam bu aracı hatta böyle kaydedeyim ben. Her yerde iş yapar bu. Şş, öyle değil şöyle. Sonra bir tane buraya, bir tane buraya. Tamam, her tarafında oldu zaten. Ama mancınığı fırlattığım zaman bu arbaletler kırılabilir. Öyle bir problemimiz var. Neyse. Bakacağız şimdi kırılıyor mu kırılmıyor mu. Hadi bakalım. Hop. Kaleyi tam vuramadım. Bir dakika. Kaleyi daha iyi vurabiliriz bu arada. Ulan aslında bak ben şunu tam kenara kaydırayım. Böyle bırakayım. Heh. Tam şu büyük kısmını vuralım. Daha fazla hasar veririz. Biraz daha salsın. Hop. Çok iyi fırlattığımı düşünüyorum. Tuşu neydi bunların lan? Arbaletlerin tuşunu unuttum. Bir dakika. C'ymiş. Tamam. Tekrar atacağız. Hop. Yani aynı şekilde vurdum. Oğlum adam arasından geçiyor lan şu çakal. Bu sefer geçemedi. Bunlar ölmüş mü burada? Yoksa sabit mi duruyorlar? Bizim şeyin üstü tepesi kırılmış mancının. Bir şey değil mi? Ben buna iki tane teker takayım. Bu tam savaş makinesi olur bak. Bunun eksiği teker. Kesinlikle eksiği teker bunun. Ama yukarıya kaydıramıyorum. Tekeri nasıl takacağız? Böyle takılır mı lan teker? Dur bakayım. Tüh ulan. Yetmiyor ki. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben niye Ben niye uğraşıyorum ki baba? Serbest inşa modunu aç bana. Ben şöyle rahat rahat yapayım istediğim küçücük şey. Bu arada hile değildir herhalde bu yani. Bu buraya seçeneği eklemişler.
Aa, seviye ilerlemesini önler diyor. Tamam tamam, eskiye alalım. Ama aga ben bunu nasıl yapacağım ya? Teker takamıyorum ki araca. Teker çok şeyde kalıyor. Yanını uzatıp yükseltebilirim. Anca öyle kurtarırız. O da şöyle olur. Böyle. Bu şekilde takarız anca. Başka türlü benim aklıma bir şey gelmiyor yani. De böyle de teker yere nasıl değecek lan? Büyük teker takmak lazım. Büyük teker kurtarır mı? Bence kurtarmaz. Motorlu teker diyor da motor için ne lazım? Direkt motoru böyle bir yere koyup şey yapabiliyor muyuz acaba? Şu motorlu teker diyor ya büyük. Bebesinin gözü bu harbiden büyükmüş. Şöyle koyduğumu varsaysak dörtten. Dur ama bekle. Şunu bir bunları tam tersi şekilde koymamız lazım. Şöyle. Bu arada bu teker de yere değmeyecek galiba. Ve motor olmadan çalışmıyor bu. Ay yok, çalışıyor bu. Tamam. Bu direkt çalışıyor. Ama tekerler yere değmiyor. Şimdi bunu nasıl yere değdiririz tekerleri? Aracı yukarı doğru kaldıramadığım için böyle ufak bir problemimiz var. Şu tahtayı söksem tekeri koyamayacağız. Şöyle yere saplanıyor çünkü. Yere saplandığı zaman konulmuyor. Alan da çok küçük be. Yükseklik tam sınırda şu an. Şeyi kısaltsam diyeceğim, öyle de kurtarmaz. Araç çok iyi oldu bu araç da. Bence biz en iyisi sıfırdan araç yapalım. Böyle olmaz. Ya bunun mancınık şeyi falan güzel oldu baya. Bak şimdi şöyle yapayım. Bu aracı hatta çok bozmadan sadece şunları bir sökeyim. Tamam mı? Bunun yerine büyük motorlu teker takalım. Bence biz böyle eze eze gideriz. Bunun önüne de bak bir tane bir silah bir şey ekleyelim. Matkap takayım önüne. Matkap kendisi dönüyor mu acaba? Dönüyorsa iyi olur yani. Arkasına da şöyle diken takalım. Tamam, bence iş görür. Tekerlere zırh takılıyor mu lan? Aa, takılıyor ha. Dur tekerin ortasına şöyle zırh takayım yuvarlak. Jant gibi durdu bak. Hem tekerler de hasar almaz. Kalkana gelir bir şey olursa. Bence gayet iyi oldu bu araç. Harbiden bayağı iyi oldu lan. Hadi bir başlayalım bakalım. Direkt topu şuraya bir sıkayım da duvar azıcık kırılsın. Matkap dönüyor da yani öyle çok bir hasar verdiği söylenemez matkabın. Ama araç bak, büyük teker takmak. Oğlum araç bölündü. Araç kırıldı lan.
Bir dakika, bu araç niye kırıldı ya? Bu araca şey takalım, destek. Bekle. Şu önden arkaya destek takayım. Nasıl takacaksak. Şuradan şöyle şuraya destek takılıyor mu? Taktım. Tamam, olduğu kadar. Bir de alttan takayım aynı desteği. Alttan da şöyle şuradan şuraya bir destek atalım. Tamam. Yere indir aracı. Matkap çok verimli olmadı. Önüne belki şöyle ufak bir parça yapıp uzatıp böyle tampon gibi şey yapabiliriz oraya. Şimdilik gerek yok ama. Tekerler büyük olduğu için mi bölünüyor diyeceğim. Ne alakası var gerçi tekerle. Aa, şeyden galiba, matkaptan olabilir bak. Tekerler dönerken matkaba vuruyorlar. Aynen, matkaptan. Matkabı sökelim, matkabı sökersek hallederiz. Ama matkabı sökünce yerine ne koyacağız alternatif? Önüne bence şöyle bir bir alev silahı koyarız önüne. Bir alev silahımız var. Tuşu ne bunun? Y. Tamam. Deneyelim. Oy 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 oy. Gerçi yanmıyor ki adamlar. Dalın lan. Oğlum benim araç tahta, benim aracı yakmayın ha. Yanıyorlar bak cayır cayır. Gel lan. Bak bir de taktik yapıyor bak. Yandan dönüyor bak. Aa, bitti lan şey. Tamam, ben gideyim C ile şu kaleyi bir vurayım. Çekilin bakayım. Oğlum kaleye vurdum, hasar yemedik kale. Tamam, şu an amacımız evleri yıkmak ya. Başka bir şey yapmayacağız. Kaleyi yıkar mı lan bu? Dur bakayım, deneyeceğim. Yok, kaleyi yık. Oğlum yalnız var ya. Fena bir araç yapmışım. Bak ters bile gidiyor lan. Tekerler büyük ya. İki türlü de şey yapıyor, iş yapıyor. Şöyle bir dönebilirsem inşallah öbür tarafa. Güzel de dönüyor. Tabii terste kaldığı için muhtemelen şu an top sürtüyor yere de. Bekle. Alev silahı bir işe yaramadı bu arada. Alev silahını bir sök. Ee, alev silahı yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Küçük meşaleyi boş ver. Şu neydi lan? El bombası. Kumandalı. K ile patlıyor. Roket koysam diyeceğim. Roket de bir işe yaramaz. Pompalı şarapnel topu koyabilirim diyeceğim. Bunu da öyle düz koyamıyoruz. Ben önüne bir tane diken koyayım, bunu dursun ya. Ya sıkıntı şu kale büyük kısmı oluşturuyor. O kaleyi yıkamıyoruz. Bize kaleyi yıkacak güçte bir şey lazım. Onun için de ya taş veya ya şu bombaları kullanacağız. Aa, bir dakika şöyle yapayım. Bir dakika. Şunu bir sök, aklıma bir şey geldi. Ee, şunu ver. Bunu öne koy şöyle.
Şuradan bir tane nerede o? Şunu koyayım. Ulan patlıyormuş böyle be. Veletler yüzünden patlıyor bu. Kaya koyayım o zaman önüne. Bekle. Kaya patlamaz. Kayayı istediğim gibi yuvarlarım. Alev topu olmaz. Biz de yanarız. Araç tahta. Taş koyayım. Taşı sürükleyeceğim. Amacım o. Şöyle taşı sürükleyip. Ama gene kırılmayacak ki bu. Taşı yani bir kuvvetle fırlatmak lazım. Önümüzdeki şey kırıldı zaten. Yok, bu da olmadı. Ulan ama zor bölünmüş be. Zor değil de. Sıfırdan araç yapmakla uğraşmak istemedim. Başka alternatif ne yapabiliriz? Pek bir şey yapamıyoruz, evet. Şöyle yapacağım. Gerçi uzatmanın da bir mantığı yok ki. Önüne ben bir tane diken atayım. Bundan koyayım şöyle, şu dursun. Hadi bakalım. Top böyle birden fazla defa sıkabilsek çok güzel olacak ama sıkamıyoruz işte. Önce şu veletlerden bir kurtulalım. Ev kendi kendine yıkıldı lan. Lan bütün insanlar öldü mü? Öldü. Tamam, şimdi rahat rahat evleri yıkabilirim. Cesetler de sıkıntı bak. Cesetlerin üstünde de sekiyoruz. Şimdi şu eve dönüp bir tane de şuna değdireceğim. O da yıktı. Bak işte kale çok büyük yer kaplıyor. Bütün evleri yıksam bile gene kurtarmayacak bu. İki tane ev kaldı zaten. Yok. Kaleyi yıkmamız lazım kesinlikle. Yani kaleyi yıkmak için nasıl bir şey yapabiliriz? Daha güçlü bir araç yapsak diyeceğim. Bence hiç alakası olmaz. En iyisi buydu. Buna teker takamıyoruz. Tek problemimiz o. Kendimizi... Bir dakika lan. Pervane kullanalım oğlum. Kendimizi yükseltmek için. Ama bu da çok ağır olacak. Bunu kaldıramaz ki pervane. Bak en çok hasarı bununla veriyoruz. Bir şey diyeyim mi? Bak ben buna şöyle top ekleyeyim. Tamam mı? Arbalet değil de top ekleyelim buna. Bence bak topla bir şeyler yaparız gibi. Biraz da şöyle yana doğru koyalım. Dur lan, oraya değil öbür tarafa sıkacak o şimdi. Niye koyamıyoruz? Ha, alanın dibindeyiz. Tamam, sadece önünde top olsun. Bekle. At bakayım şu şeyi bir. Bak çok sağlam hasar veriyoruz. C'yi de sıktım. Yok abi işte buradan sonra kilitleniyoruz. Hareket edemediğimiz için. Anca şöyle şey yaparım. Bu da aracı kırıyor zaten. Araç kırıldı. Hareket ettirirsem çok iyi olacak.
Top yerine ne koyabiliriz? Top yerine roket olabilir. Roket deneyelim. Roketler zaten boşta duruyor. Direkt ateşleyince gidiyorlar. Şöyle altı tane roket koyayım. Neydi bunun tuşu? T. Salalım. Direkt T'ye basayım. Böyle olur ha. Bekle. Lan içeriye attık şeyi, dur. Yanlış tuşa bastım. Yaptık lan. Oh be. Allah roket taktık geçtik ha. Bir saattir boşa uğraşıyormuşuz. Boşa değil tabi. Gene şey yapıyorduk da. Aha haritayı bitirdik lan. Yeni harita geldi. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.